Rahim ağzı kanserleri belirtileri nelerdir? Sıklıkla hangi evrede ortaya çıkar? İleri evre rahim ağzı kanserinde yeni tedavi seçenekleri nelerdir? Rahim ağzı kanseri ve tedavi yöntemleri hakkında tüm merak edilenler medikal onkoloji uzmanı Doçent Doktor Fatma Şen'le az sonra konuştukça da.
Evet, çok önemli bir ay, farkındalık ayı, rahim ağzı farkındalık ayındayız ve programımızda doçent doktor Fatma Şen, medikal onkoloji uzmanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz de kurdelelerimizi taktık, yeşil kurdelelerimize
Hoş bulduk. Evet,
Taktık yeşil.
farkındalık ayına destek veriyoruz.
kurdelelerimizi taktık. Evet.
Öncelikle hoş geldiniz. Çok da e, erken teşhisin çok önemli olduğu bir hastalıktır rahim ağzı kanseri.
Teşekkür ederim. Evet. Evet. Rahim ağzı kanseri farkındalık ayı neden vardır? Ya da kanserlerde çok sık duymaya başladık.
Evet.
Neden farkındalık ayları olmakta? Farkındalık ayı olan kanserlerin çoğu taranabilir. Karsinogenezi uzun yılları alan kanserler oluyor ve bunların çoğu tarama yöntemleriyle önlenebilir veya tamamen tedavi edilebilir e, kanserler olduğu için e, Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere Türkiye'de de yine Halk Sağlığı Kurumu'nun da desteklediği, dünyada çeşitli çeşitli kanser derneklerinin de yine önerdiği şekilde Ocak ayı aslında yani tüm yılda tüm günlerde farkındalık olmalı ama bazı ayları özellikle bu
Aile hekimliklerinde de var şu an herhalde. Evet. Testleri.
Dikkat çekin.
tarz kanserlerin taranabildiği, önlenebildiği, evet Ekim ayı meme kanseri, Kasım ayı akciğer kanseri gibi bu farkındalığı arttırmak için de hepsine bir fiyonkla e, ya da değişik fiyonk renkleri, evet e, yeşilin farklı bir rengi de yine serviks ağzı kanser olarak biz de kurdelelerimizi taktık.
Geçenlerde de meme kanseriydi. Evet. Çok güzel bence.
Rahim, evet,
Neden önemli hocam? Çünkü farkındalığı erken tanı konursa hayatlar kurtuluyor sanırım.
evet, evet,
Yani bunun çözümü var. Zamanında aşı uygulaması yapılabilirse ki aile hekimliklerinde bu testler yapılabiliyor. Kişiler bunun önemini belki pek bilmiyor değil mi hocam?
evet,
Burada nasıl yaklaşılmalı? Bu testler her yerde yapılabilir mi? Siz nasıl bir yol izliyorsunuz?
evet. Şimdi rahim ağzı kanserleri e, tara yani neden önemli? Rahim ağzı kanseri az önce belirttiğim üzere hemen yüzde doksan sekiz human papilloma virüs dediğimiz nasıl SARS-CoV iki, adenovirüs gibi bir virüs ailesi neden oluyor.
H P V.
Ve bunların hemen çoğu da e, cinsel yolla bulaşan e, hastalıklar ve bu tarz e, enfeksiyonlar engellendiğinde veya o enfeksiyon orada henüz yeni tümörleşme e, yapmaya başladığında, saptandığında e, o zaman bu tarz tümörler tamamen tedavi edilebiliyor ve neredeyse hem etkeni kaldırmadığına aşıların yapılması hem de erken taranarak erken teşhis ile yüzde yüz tedavi edilebilir bir kanser olması nedeniyle rahim ağzı kanserleri çok önemli. Dünyada kadınlarda halen dördüncü sıklıkta, çünkü herkes Türkiye'deki gibi ya da e, Türkiye'ye benzer e, gelişmekte olan veya gelişmiş ülkelerde bazılarında bile bizimki kadar fazla ulaşamıyorlar.
Yüksek oranda.
E, taranamıyor kadınlar. Taranamadığı için de halen kadınlarda en sık görülen üçüncü, dördüncü kanserler olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'de dokuzuncu sıraya gerilemiş durumda. Çünkü Türkiye'de az önce belirttiğiniz üzere taramalarımız çok fazla arttı.
Tarama arttı herhalde son yıllarda.
E, halk sağlığının KETEM denilen merkezleri var. Kanser erken teşhis tarama merkezleri. E, Birçok e, sağlık ocağı dediğimiz, evet, aile hekimliklerinde bakılabiliyor.
Aile hekimlikleri, A S M'ler, aile sağlığı merkezleri.
Jinekologlar bakabiliyor. E, tarama çok etkin bir şekilde ülkemizde yapılabiliyor. Bilinçlendirme de basın yayın aracılığıyla, e, pek çok yine yayın aracılığıyla hastalara ya da sağlıklı bireylere demek daha doğru olur.
Evet.
Sağlıklı bireylere ileti, iletilmiş oluyor ve
Test pozitif çıkınca ne yapıyoruz hocam burada? Pozitif bakalım.
test pozitif çıktığında mutlaka jinekolog görmesi gerekiyor ve onu biyopsi dediğimiz yöntemlerle, bu çok erken başla, başlangıçlı bir tümör mü, daha tümörleşmekte olan prekanseröz dediğimiz, cin dediğimiz o tarz bir e, lezyon mu yoksa kanserleşmiş mi?
Virüs aşısı var mesela. Jinekolog görmesi gerekiyor. Evresi.
O zaman artık e, aile hekimliklerinden, halk sağlığı merkezlerinden yani ketemlerden e, jinekoloji uzmanlarına gidiyor.
Evet. Bir tane. Kadın doğumlara
Onlar da gerekli biyopsi, kolposkopi, e, e, endoskopik yöntemlerle e, tümörü görüyorlar, parçalıyorlar, adını koyuyorlar.
parça alıyor.
Olduğu evreye göre de tedavi planı çıkıyor.
Peki hocam bu hayati risk taşıyan bir hastalık mıdır? Yani korkmalı mıyız biz rahim ağzı kanserinden?
Şöyle taranabilir olduğu için aslında şöyle, ben her zaman söylerim işte kanserden korkma vesaire gibi. Aslında her hastalık önemlidir. Rahim ağzı kanseri de önemlidir. Tedavi edilmediğinde tabii ki çok önemli. Çünkü ne yapar? Bulunduğu yer itibariyle e, rektum dediğimiz kalın bağırsağın önündedir. E, büyük abdestten tutun idrar yollarının hemen komşuluğunda olduğu için böbrek yetmezliğine kadar birçok fonksiyonu vücutta bozar, etkiler, kişinin hayat kalitesini bozar ve zamanla tedavi edilmediğinde bunlar büyüyerek lenf bezlerine atlar, başka organlara gider, karaciğere, kemiğe, akciğere.
Bozabilir.
Bu zaman bu sefer de hayatı tehdit eden bildiğimiz malin dediğimiz yani habis dediğimiz e, klasik bir kanser e, şekline dönüşür.
Başla.
Onun için mutlaka korkmalıyız.
Çok.
Fakat şöyle sevinmeliyiz ki bu kesinlikle tüm dünyada da artık kabul edildiği gibi erken teşhisle e, gerekli tedbirler alındığında primer koruma yöntemleriyle e, tamamen en, önlenebilir, tedavi edilebilir bir kanser olarak karşımıza çıkıyor.
Çok önemli. Peki ben de bir şey merak ediyorum.
Kor, kor, koruyucu olarak ben çok merak ettim. Çok özel bir konu, çok önemli. Bu aşıyı herkese yapmak gerekiyor mu?
Evet.
Human papilloma virüsü dedik.
Evet.
Bunun bulaşıcılığı çok hızlı.
Hı hı.
Evet.
Cinsel yolla bulaşıyor. Bu aşı belli yaştaki kadınlara yapılması gerekiyor ama
Evet. Şunu da mutlaka vurgulamak gerekiyor onkologlar olarak veya hekim olarak. Aşıyı yaptırmış olmak riski sıfırlamıyor. Yani human papilloma virüs aynı SARS ailesi gibi bir aile, çeşit çeşit.
Çeşit çeşit.
koruyucu.
En kötü, yani nasıl diyelim, serviks kanseri için en riskli olan birkaç tipi var. Evet, onlar için aşı geliştirildi ama yine de bazı hastalarda yeterli yanıt, bağışık yanıt olmadığında E, kişinin kanserleşme riski olduğu için mutlaka yine de tarama programlarını yapması, e, takip etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onu da mutlaka vurgulamamız lazım.
Hocam şimdi erken teşhis çok önemli dedik ama mesela erken teşhisten önceki aşamada da vücut bize bir takım reaksiyonlar gösterir mi?
Evet.
Gidip kontrol edelim ve vücutta herhangi bir ters giden bir durum var emaresi olur mu?
Evet. Tabii.
Yoksa bunun rutin bir kontrolü olmalıdır. Vücutta hiçbir reaksiyon olmasa da biz gidip bir jinekoloğa mutlaka şu kadar süre içerisinde kontrolümüzü olmalıyız gibi bir durum var mı?
Şimdi e, tarama demek zaten hiç şikayeti olmayan sağlıklı bireylerin e, belli tıbbi e, koşullar dahilinde, yani örnek bir kadında, Türkiye için söyleyelim, yirmi beş yaşından sonra e, sadece simir dediğimiz yayma testi ise üç yılda bir hiç eşlik eden bir hastalığı yok, sağlıklı bir birey.
Hı hı.
Human papilloma virüs e, özellikle virüsü tespit eden yöntemlerle tarandığında beş yılda bir taranması gerekiyor zaten. Yani hiçbir şikayeti yok.
beş yıl.
Zaten tarama yöntemlerinin etkin olabilmesi için sağlıklı bireylere yapmak gerekiyor öncelikle.
Tabii.
Şikayet verdiğinde evet bazıları e, çok erken aşamada şikayet veriyor ama pek çoğu da bu hastalarda yine işte kanama, yani özellikle menopoz sonrası kanama veya iki adet arasındaki kanamalar, uzamış adet kanamaları, e, tabii ki ilişki sonrası e, ağrı, kanama e, gibi ya da bacakta şişlik veya idrar yaparken ağrı gibi şikayetlere neden olabiliyor.
Ağrı yapıyor mu?
Bunlara neden olmaya başladığında biraz daha serviks kanseri büyümüş oluyor. Bu nedenle de artık kanserleşmiş oluyor. Yani prekanseröz dediğimiz erken tanıyı biraz aşmış oluyoruz. Onun için mümkünse sağlıklı bireyleri, özellikle de bu Ocak ayındaki bizim vurgulamamız gereken farkındalığı arttırmanın amacı sağlıklı bireylerin yaşı geldiğinde etkili bir şekilde taranması, mümkünse ulaşabiliyorsa da aşılarını yaptırması.
Yaptım.
Evet, olmalı.
Hı hı. Yumurtalık kanserini de anlatabilir miyiz hocam?
Farkı acaba ayrıca tanıda rahim
Evet.
Evet.
kanseri var, rahim ağzı kanseri var, yumurtalık kanseri var.
Bir de kanseri var. Yumurtalık kanseri.
Evet.
Bunun bir
Şimdi jinekolojik organlar kadında e, yumurtalar var, tüpler var, uterus dediğimiz rahim var halk arasında. Serviks dediğimiz eşittir rahim ağzı kanseri var, bir de vajenimiz var.
rahim ağzı
En sık görülen dünyada işte yarım milyon kadına serviks kanseri tanısı konuluyor her yıl halen. Evet, bu tarama yöntemlerine rağmen serviks ağzı, yani vajenle e, rahimin birleştiği nokta, rahim e, kadın, ya bebeğin büyüdüğü organ.
birleştiği yer, rahim birleştiği yer.
Yumurtalıkta e, bebek için embriyonun e, gelişmesi için gerekli foliküllerin oluştuğu organ. E, rahim ağzından sonra en sık görülen dünyada da yine endometrium dediğimiz rahim kanserleri. Üçüncü sıklıkla da over kanserleri e, geliyor karşımıza. E, rahim ağzı kanseri kadar mesela over kanseri taranabilir bir kanser olarak karşımıza çıkmıyor. Çünkü karsinogenezi çok hızlı. Yani hani yıllar içerisinde evrilmediği için çok hızlı e, kanserleşiyor ve bu nedenle de Erken tanı yapamıyoruz. Fakat özellikle hep şunu vurgulamak istiyoruz. Ailesel meme yumurtalık kanseri sendromuna ait bir aileden geliyorsak, evet sağlıklı bir toplu, yani bir kişi fakat ailede çok fazla yumurtalık over kanseri var.
Bu genetik eğilim var mı?
Bu kişiler ya genetik testlerini yaptırmalı, ailesel mi bu diye, yaptıramıyorsa veya negatifse de özel tarama programlarına alınması gerekiyor sık bir şekilde. Over kanserleri de şöyle diyebiliriz, üçüncü sık görülen kadın kanserleri olarak, jinekolojik kanserler olarak diyelim karşımıza geliyor.
Kanser olan kişilerde sonrasından çocuk olmaz diye kesin söyleyebilir miyiz?
Şimdi evet, şimdi rahim ağzı kanserleri farklı.
Tedaviden sonra olabilir mi?
Çünkü bunlar çok etkili tarandığı için çoğu prekanseröz dediğimiz kanser olmadan etkili bir şekilde tedavi edilebiliyor ve bunların hemen çoğunda yumurtalıklar, rahim alınmak zorunda kalmıyor. Bu nedenle de bu, bu tarz sağlıklı kadınlarda daha sonra diyelim e, çocuğu olabiliyor böyle hastalarımızın, yani ileride e, erken evre cin aşamasında. Ama daha ileri işte yumurtalıklar vesaireler e, ışın alanına girdi, bir şekilde kısırlık gelişti. Onlarda farklı yaklaşımlar oluyor. Ama en çok çocuk sahibi olunabilen bir jinekolojik kanser dersek serviks kanseri diyebiliriz o anlamda, şans anlamında. Ee, yumurtalık kanserlerinin çoğu ileri evrede ortaya çıktığı için onlarda büyük bir ameliyat gerekiyor ve genellikle de eğer borderline, borderline dediğimiz çok sınırda prekanseröz kanser arasında bir tümör değilse bütün hepsi alındığı için anne olmaları biraz daha zor oluyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam geldiğiniz için, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim davetiniz
Ayağınıza sağlık.
Özellikle de böyle
için.
Çok teşekkürler.
önemli bir ayda sizi misafir ettiğimiz için çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz.
Ben de davetiniz için çok teşekkür ederim.
Biz de Elif'in yanına gidiyoruz. Bakalım neler yapacak.